Bugün size Çağdaş İslam Dünyası ve Gerçekler adlı yazımı okuyacağım. İslam en çok ittihadı, birliği ve beraberliği emreden bir din. Nasıl oluyor da birlik ve beraberliği, ittifak ve ittihadı emreden bir dinin mensupları birlikten uzak ve yabancı, herhangi bir konuda ittihat değil ittifak bile yapamaz hale gelmiş, bölük bölük topluluklar halinde yaşıyor, kendilerine Müslüman adını yakıştırıyorlar. En ufak bir konuda bile anlaşamayan, birbirini dinlemeyen, dinlemeye bile yanaşmayan, uzlaşmayı lügatine bile sokmayan zavallı çağdaş Müslüman. Tam bir söyletmem vurun psikolojisinde bir kitle. Bu Müslüman milleti onlarca devlet kurmuş, o devletler içinde bile yüzlerce fırkaya ayrılmıştır. Bunca ayrılık ve ayrışmadan sonra nasıl orada birlikten bahsedebiliriz? Bugün dünyanın her tarafında Müslüman devletler arasında tek bir sulh adası kalmamıştır. Türkiye hariç. O da son birkaç yıldır başlatılan görüşmelerle son büyük terör dalgasından kurtulmaya çalışmakta. Ancak bu barış ortamı da her an bozulmaya hazır bir halde durmaktadır. İç ve dış düşmanlar bu sükunet adasını da yeniden karıştırmak için hazır halde beklemekte, harekete geçmek için en ufak bir fırsatı ganimet bilmektedirler. Yeni Roma'nın Siyonizmin emrindeki uluslararası sermaye şirketlerinin eliyle yaptığı çalışmalar İslam ülkelerinin her bölgesinde karışıklıklar çıkarmakta, Müslümanlar da bu fitneye gönüllü olarak katılmaktadır. Yıllar önce Yahudi asıllı ABD Dışişleri Bakanı Kissinger'ın ifade ettiği kehanetler bugün ortaya çıkmaktadır. O kehanet neydi hatırlayalım. Artık Hristiyan dünyası birbiriyle savaşmayacak. Hristiyan dünyası İslam dünyasıyla savaşmayacak. Bundan sonra İslam dünyası birbiriyle savaşacak. İşte o kehanet apaçık ortada. Önce Afganistan'ı işgal eder Rusya. Ardından ABD El-Kaide'yi örgütler ve Rusya'ya karşı isyan başlatır. Ardından Taliban girer devreye. Taliban'ın uygulamaları ve ikiz kulelerin bombalanması ve ABD'nin Afganistan'ı işgali. Bu işgal Afganistan'ı tam bir terör ortamına sokmuş, bu terör belası Afganistan'ı vurmuştur. Aynı senaryo Irak'ta da uygulanmış, El-Kaide'nin oraya girmesiyle kargaşa ve karışıklık buraya da taşınmıştır. Arap Baharı ile dikta yönetimlerin yıkılması ile kargaşaya teslim edilmiştir. Afrika'da teşkilatlanan Boko Haram örgütü ortaya çıkmış, burada da aynı kargaşa için düğmeye basılmıştır. Ayrıca İslam dünyasında oluşturulmak istenen Şia kuşağı Sünnilerle savaştırılmak için planlanmış, bu yolda büyük şeytan Amerika can düşmanı gibi sunulan İran'la işbirliğine gitmiştir.
Suriye'deki karışıklıkların meydana getirdiği El-Nusra, IŞİD gibi örgütler bu kargaşa planı için uygun güçler dengesine katılmıştır. Bu olaylara müdahale eden koalisyon güçleri ise karışıklığa son vermek yerine onu artırmaktan başka bir şey yapmamışlardır. Bütün bu olaylar Batı'nın İslam dünyasını nasıl bölük pörçük hale getirdiğinin resmidir ve bütün bu olanların büyük bir planın yürürlüğe konmasından başka bir şey olmadığı apaçık bellidir. Ahmet Kemal.